Komponentler için hazırlanmış olan bazı özel metotlar var. Örneğin bir komponent oluşturulduğunda tetiklenmesi gereken bir metot ya da bir komponent içerisine gelen props ya da state bilgileri üzerinde bir güncelleme yaptığımızda komponenti güncellemiş oluruz ya da komponenti silip yerine başka bir komponent getirmek istediğimiz zaman bir React uygulamasında bu durumda kullanabilecek olduğumuz bazı özel metotlar var. Bu metotların kullanımını öğrenelim. Şimdi ilk olarak component lifecycle şeklinde bir arama yapalım. Ve karşımıza gelen şöyle React.org sayfasını ziyaret edelim ve komponent detaylarında buradaki yaşam döngüsü içerisinde, bir komponentin yaşam döngüsü içerisinde olması gereken metotlar burada yer alıyor. Örneğin bir mounting, yani bir komponentin oluşturulma aşamasında constructor, gördüğünüz gibi get derived state from props, render ve component did mount. Yani render edildikten sonra komponent oluşturmuş olduğumuz komponentin ilk başta constructor'ı çalışır, daha sonra render edilir ve render edildikten sonra did mount komponenti burada çalışır. Did komponenti içerisinde istediğimiz işlerimizi burada oluşturabiliriz. Ya da updating, yani komponente gelen bir props parametresi üzerinde herhangi bir güncelleme olduğu zaman ya da komponentin kullandığı state bilgisi üzerinde bir güncelleme olduğu zaman component did update'i burada kullanabiliriz. Ya da bir komponentte işimiz bitti ve uygulama içerisinde başka bir komponent aktarmak istiyoruz ve önceki komponenti tabii ki silmek istiyoruz. Bu durumda komponent silindiği anda da tetiklenecek olan örneğin component will unmount isminde bir metodumuz var. Bu metod içerisinde örneğin komponentin kullanmış olduğu bazı kaynakları silebiliriz. Ya da komponent için bir hata oluştuğunda gelip kullanabilecek olduğumuz component did catch isminde bir metodumuz burada mevcut. Peki gelelim o halde uygulamamıza örnekler yapalım. Şimdi bizim elimizdeki uygulama içerisinde şöyle gelerek örneğin to do app component içerisinde constructor'ın altına gelerek buradan örneğin buradan görmüş olduğumuz, bu sayfada görmüş olduğumuz component metotlarını burada yazalım. Örneğin gelip buradan şöyle component did mount. Bu neydi? Mount olayı komponentin oluşturulma aşamasına deniyor. Dolayısıyla buradan console.log diyerek örneğin şöyle component oluşturuldu diyebiliriz. Ve gelip bunu şöyle kaydedelim ve bakın sayfamız tekrar yüklendiği anda gördüğünüz gibi komponent oluşturuldu şeklinde bu mesajı alırız. Yani komponent için tabi sadece to do app değil, buradaki bütün komponentler için geçerli. Bir komponent oluşturulduğu anda işi bittikten sonra ilk başta komponentin constructor oluşturulur tabi. Daha sonra komponentin render metodu çalışır ve render metodundan sonra da gelip component did mount metodu burada çalıştırılır. Ya da bir komponentin üzerinde bir güncelleme yapıldı. Gelip bunu örneğin şöyle component did update isimli bir metot var. Bu metotta dışarıdan şöyle prev props bilgisini alabilir. Yani daha önceki props'lar üzerinde bir değişiklik olmadan önceki props objesi bize burada gelebilir. Ya da buradan şöyle prev state dediğimiz zaman da state üzerine örneğin bir güncelleme sonuçta oldu. Ve güncelleme olmadan önceki state bilgisini biz burada alabiliriz. Ve burada da gelip Şöyle komponentte güncelleme oldu diyebiliriz. Peki komponentin güncelleme olması ne demek? Ben bunu kaydettiğim zaman ilk başta komponent oluşturuldu şeklinde mesajımız gelir. Komponente bir güncelleme olması demek, örneğin komponenti kullanmış olduğu dediğimiz gibi state bilgisi ya da komponente gelen dediğimiz gibi props bilgisi üzerinde bir değişiklik yaptığınızda ilgili metot çağrılacaktır. Örneğin komponent üzerine bir değişiklik yapmak için gelip state bilgisi üzerine bir değişiklik yapabiliriz. Gelip burada item 4'ü sildiğimiz anda gördüğünüz gibi komponente bir güncelleme oldu şeklinde bir mesajı burada alırız ve komponent içerisinde ayrıca daha önceki prev ve prev props ve prev state bilgileri de daha önceki parametreleri bize getirir. Ve biz komponent üzerinde bir değişiklik olup olmadığını örneğin state üzerinde, örneğin bir item üzerinde bir bilgi sildiğimiz anda bu metot çağrılıyor ve bilginin silip silinmediğini de tabii ki tespit etmek amacıyla buradaki kontrollerimizi de yapabiliriz. Yani state'in içerisinde örneğin 4 eleman vardı ve ben üzerine bir eleman ekledim ve dolayısıyla önceki ve sonraki state bilgileri birbirine uymadığından dolayı demek komponent üzerinde bir değişiklik oldu ve ben bu metot içerisinde bu değişiklikle alakalı işlerimi yapabilirim ki bununla alakalı zaten uygulamamız olacak. Peki daha sonra gelelim şöyle component will unmount. Unmount olayı da komponentin silinmesi olayını burada karşılıyor. Burada da şöyle console.log komponent silindi diyelim. Peki komponenti nasıl silebiliriz? Örneğin uygulamada içerisinde bir sonuçta gelip en aşağıya baktığımızda bakın render ediyoruz bir React DOM aracılığıyla. Render ettiğimiz to do app. Bunun haricinde tabii ki şu anda ana uygulama olarak uygulama çalıştığında direkt to do app geliyor. Ancak biz tabii ki farklı farklı komponentler oluşturup sonuçta burada ana komponent içerisinde farklı komponentler ekledik ve ortaya bir tane komponent çıkıyor. Ancak ortaya bir tane komponent değil. Yani arayüzü tamamen değiştirmek isteyebilirsiniz. Örneğin bir kullanıcı sayfası ya da bir yönetim paneli yapabilirsiniz. Kullanıcı yönetim paneline geçmek istediğiniz zaman varsayılan olarak kullanıcıya bir user paneli, kullanıcı paneli gösterirsiniz ve kullanıcı panelinden yönetim paneline geçmek istediğinizde tamamen var olan, daha önce eklenmiş olan kullanıcı komponentini buradan silip daha sonra bunun yerine yönetim panelini sayfa üzerindeki örneğin root'a aktarıyor olmanız gerekiyor. Dolayısıyla bu aşamada komponentte ne yapmanız gerekiyor? Silmeniz gerekiyor. Sildiğiniz anda o zaten ilgili component will unmount metodu çalıştırıldı ve bu metod içerisinde de yapacak olduğunuz işlerinizi kolaylıkla yapabilirsiniz. Peki ben gelip örneğin sayfada şu anda bir tane komponentim zaten var. Dolayısıyla gelelim buradan şöyle konsol üzerine şöyle ben gerek React DOM render ve buradan to do app. Ancak to do app burada demeyelim. Bunun yerine bizim şöyle React objemiz vardı hatırlarsınız global olarak şu an sayfada. Nokta dediğimiz zaman burada da bir create element metodumuz var. Create element bizim için bir eleman oluşturabilir. Örneğin bir div elemanı oluştursun ve oluşturduğu div elemanı ise root etiketini seçerek bunu icra etsin. Bunu direkt çalıştırdığımızda ilgili to do app sayfadan silinecektir ve silindiği için de ilgili will unmount olayı burada gerçekleşecektir. Bakın komponent silindi ve bunun yerine şu anda div bilgisi geldi. Elementlere baktığımızda bakın root içerisinde şu anda div mevcut. İlgili komponent buradan silinmiş oldu. Peki gayet güzel.
Gelelim o halde şu an sayfayı tekrar yüklersek ilgili uygulama tekrar geri gelir. Peki şimdi biz uygulamamızda gelip şöyle sayfayı yenilediğimiz zaman her seferinde bizim items içerisindeki bilgiler sayfa üzerine yansıyor. Eğer ben gelip buradan bir eleman silmek istediğim zaman, örneğin bir eleman state içerisinden gider, ancak sayfayı tekrar yüklediğinizde tekrar geri yüklenir. Ancak ben gelip bu bilgileri bir local storage içerisinde, yani tarayıcı içerisinde tutulan bir hafıza içerisinde saklayabilirim ve uygulamayı kullanan kişinin tarayıcısına bu bilgiler saklanmış olur ve uygulamayı kullandığı sürece biz yerelde saklamış olduğumuz, uygulamanın saklamış olduğu bilgileri bu şekilde kullanabiliriz. Ve bu aşamada da örneğin component üzerinde bir değişiklik olduğu anda, örneğin ben gelip bunu item 3'ü sildiğim anda bu durumda değişiklik uygulama tarafından anlaşılır ve bu anlaşılan bilgi nerede icra ediliyor? Örneğin did update, yani did update içerisinde component üzerindeki props ya da state üzerinde bir güncelleme yapıldığı anda bu algılanıyordu. Peki bu algılandığı anda ben local storage içerisinde daha önceden kaydetmiş olduğum bilgiler üzerinde bir güncelleme yapabilirim. Ya da component oluşturulduğu anda local storage içerisinde bir bilgi varsa local storage içerisinden bu bilgiler alıp sayfa üzerine yansıtılsın. Direkt state içerisinden gider değil de buradaki bilgiler gelip alınması gerekiyor ve bilgiler alındıktan sonra tabii ki state bilgisi de burada güncellenmesi gerekiyor. Aksi halde component üzerine almış olduğumuz bilgiler state üzerine aktarılmadan sayfa üzerine aktarılmaya çalıştırıldığında tabii ki güncelleme sayfa üzerine direkt aktarılmaz. Peki gelip o halde biz gelip buradan bir update işlemi yapalım. Peki update işlemini neye göre yapacağız? Prev props ya da prev state içerisinde bir değişiklik var mı yok mu, bunları kontrol etmemiz gerekiyor. Örneğin bizim için buradan uygulama içerisine gelip bir item sildiğimiz zaman da clear item ya da bir elemanın bir eleman eklediğimiz anda component did update zaten her halükarda çalışacak. Dolayısıyla gelip buradan şöyle if diyerek şöyle prev state, yani state'in daha önce değiştirmeden önceki bilgileriyle biz değiştirdikten sonraki bilgileri kontrol edelim. Yani gelip ben buradan prevState.items dediğimde ilgili liste, yani state bilgisi üzerinde değişiklik olmadan önceki elemanları burada kastediyoruz. Bunun uzunluğu eğer gelip this.state değiştirdikten sonra da state bilgisi üzerinde oluyor bunlar. Ve gelip buradan şöyle items nokta tekrar şöyle length diyelim. Bunun ikisinin karşılaştırması eğer başarılı değilse bu durumda bir güncelleme işlemi yapıldı demek. Sonuçta öncekiyle sonrakinin sayısı birbirini tutmuyorsa demek ki bir güncelleme var. Bir eleman silinmiş ya da bir eleman eklenmiş şeklinde biz bu kontrolü bu şekilde yapabiliriz. Gelip bu durumda gelip şöyle const diyerek local storage içerisinde bilgiyi atmamız gerekiyor. Ancak şu anda state bilgisi içerisinde bilgiler şu anda bir obje karşılığı. Yani sonuçta bir dizi ve bu dizide sonuçta bir obje içerisinde ve biz bu objeyi local storage içerisinde kaydederken bunu string formatında kaydediyor olmamız gerekiyor. Yani sonuçta bir string bilgi local storage içerisinde olması gerekiyor. Ve buradan şöyle const JSON diyerek buradan JSON bilgisi üzerinden stringify isminde bir tane metodumuz var. Bu metot bizim için şöyle this.state bilgisini biz buradan vereceğiz. State.items bilgisini vereceğiz ve verdiğimiz bilgiyi bir JSON string'ine, sonuçta bir string bilgi olacak tabi local storage içerisinde. Ancak biz verdiğimiz objeyi string'e çevirecek ve çevrilmiş olan string bilgiyi de istediğimiz zaman uygulama içerisinde kullanacağımız zaman da tekrar obje türüne, yani buradaki obje türüne çevirebiliriz. Neden obje türüne çevirmek istiyoruz? String üzerine bir işlem yapamayız uygulama tarafından, ancak obje üzerinde örneğin bana ilk elemanı var ya da elemanlar üzerine bir döngü kur gibi işlemleri bir obje üzerine yapıyor olmamız gerekiyor. Peki şu anda biz ne yaptık? Objeyi string'e çevirmiş olduk ve çevirmiş olduğumuz bilgiyi de artık local storage içerisine aktarabiliriz. Local storage içerisinde de şöyle set item isminde bir tane özellik var. Set item'ın ilk parametresi bir key parametresi. Ben gelip buradan şöyle items diyebiliriz. Yani elemanlar isminde bir key anahtar bilgisi vereceğiz ve anahtar bilgisine karşılık gelecek olan bilgiler de JSON olarak burada aktarılacak. Peki bu bilgiler nereye kayıt ediliyor? Bakalım. Buradan şöyle application'a geleceğiz. Application'dan buradan local storage. Buradan şöyle sayfayı ilk başta yenileyelim ve gelip buradan bir değişiklik yapalım. Ancak gelip tabii ki şöyle uygulamayı da şöyle kaydedelim ve gelip buradan şöyle yenileyelim ve buradan gelip şöyle bir eleman silmek istediğim zaman da bakın items bilgisi şu anda 3 elemanda local storage'e kaydedilmiş oldu. Ya da gelip buradan item 1'i sildiğim zaman bakın direkt buradan local storage içerisinde bilgiler direkt güncelliyor. Benim şimdi yapmam gereken component yüklendiği anda direkt state bilgisi içerisinden almak yerine gelip ilgili local storage içerisinden bu bilgileri alarak uygulama içerisindeki state bilgisini aktarıyor olmam gerekiyor. Peki o halde gelip buradan şöyle tekrar konsolu açalım. Peki o halde gelip buradan component did mount'a gelin ve component oluşturulduğu anda local storage içerisinden bu bilgileri alalım. Peki gelip o halde şöyle JSON diyelim ve local storage içerisinden bu bilgileri set item'la set ediyorduk, kaydediyorduk. Şimdi get item'la bu bilgiyi alacağız. Key bilgisi neydi? Items bilgisi. Peki items bilgisi bize gelecek. Şöyle JSON bilgisini şöyle yazdıralım hatta. Şöyle kaydedelim. Ve kaydettiğimiz anda bakın şu anda local storage içerisinden gelen bilgiler şu anda iki tane. Biz biraz evvel bunları zaten görüntüledik. Peki o halde gelen bu bilgileri de biz parse ediyor olmamız gerekiyor. Neye parse edeceğiz? Uygulama tarafında kullanacak olduğumuz sonuçta bakın JSON formatında olan bir bilgi burada bize geliyor. Ancak biz bu bilgiyi uygulama tarafında bir obje türünde saklıyor olmamız gerekiyor. Peki o halde string olan bilgiyi buradan dönüştürelim. Şöyle items diyelim. Bunu nasıl da şöyle JSON nokta parse bilgisi aracılığıyla tekrar objeye çevireceğiz. Peki buradan da şöyle JSON bilgisini verelim. Ve buradan gelen bir item bilgisi varsa, burası boş değilse bu durumda bu bilgiyi artık state içerisine atabiliriz. Bunun için de şöyle this nokta set state aracılığıyla bunu yapmamız gerekiyordu.
Bunu şöyle direkt items'a, buradan aldığımız items'a bu şekilde verebiliriz. Peki bunu kaydedelim. Kaydettiğimiz anda bakın iki tane eleman buraya gelir. Peki gayet güzel. Buradan gelip yeni elemanlar şöyle ekleyelim. Eklediğimiz bütün elemanlar liste üzerine aktarılıyor ve ben buradan sayfa yüklediğim anda, tekrar yüklediğim anda bakın buradaki elemanlar tekrar karşımıza geliyor. Hatta ben gelip buradan elemanları sileyim, tekrar yükleyeyim. Yüklediğim anda bakın 3 eleman. Şu anda artık uygulama yenilenmiş olsa bile, kullanıcı tarayıcısını başka zaman gelip ziyaret etmiş olsa bile buradaki bilgiler artık kalıcı olacaktır ve bu bilgileri de aktarma aşamamız tamamen komponentin yaşam döngüsü içerisinde otomatik olarak bize getirilen, daha önceden oluşturulmuş olan metotlar. Nasıl gibi render metodu, nasıl gibi constructor metodu belli aşamada çağrılıp biz işlerimizi bu aşamada icra edebiliyorsak gene aynı şekilde komponent oluşturulduğunda, komponent silindiğinde de, komponent içerisinde herhangi bir güncelleme olduğunda da bu işlerimizi kolaylıkla yapabiliriz.